İndirin.
Abi şu an dengeli sen kalsın.
İndirin. Optikleri indirek dur.
Kaç gideceğinizi bırakın ya. Kaç gideceğinizi.
Atlar geri gelecek.
Abi dengeli tutuyor. Dengesiz olmadı. Şey yaptığın zaman, onları çıkarttığın zaman dengesiz olursa ne yapıyorsun?
Kesin yerden şuraya, kesme şuraya. Tamam mı? Ben bozulduğu yerde bırakın kalsın ya. Ulan bozulduğu yerde bırakın kalsın hadi.
İyi hadi o zaman bozulduğu yere. Devam edin.
Dur hadi halledin arkasından. Bozulduğu yerde kalsın ya. Ulan bozulduğu niye bozuluyor? Ata takarız o zaman, at gelsin gelsin buraya. Buradan aşağı iner Ahmet kestirmeden. Aha gene kaldı. Aha, aha.
Semer mi attı? <laughs>
Buraya doldurdu işte birader. Makine burayı açacak. Burayı açacak. Şuradan bir yol verecek. Şunun içinde kazacak.
Net de adamlar bir daha <laughs> semer attı.
Bir iki yeri başlasa traktör çıkar da.
Şurası çok kötü.
Orayı üstten kazmalıya verse kaçardık ha.
Bir daha gelecekler zar. Bunları atarlar o zaman.
Gel lan getir hadi gidelim ha. Bırak buraya yukarıda. Bardakları alasın.
Boşta mı? Az bir şey oldu mu yeter dayı olur ha.
Bir şey der ya. Gitti mi onlar?
Şu kemeri orada yedek bir tane ip vardı, almadınız almalı.
Yok yok geliyorlar. Çay mayı alıyorlar.
Öteki atan bağladılar. Niye o yedi?
Yedeğe bağladılar birine de. O atın.
Ha optiğe bağladılar.
He he optiğe bağladılar optiğe. Bak hele şu şey kemer şu şeyin kemerlerinden olmaz mı ya?
Abi şuna bir yol verseydi.
Bizim kemerin kemerlerinden olmaz mı?
Olur ya, onlardan geçirsek birer tane kaymaz mı?
Çekin az öbür tarafa abi. Gel çekin bunu, çek.
Devam et.
Bakın onu boş bırakmayın yalnız hadi.
Ha düştü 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 dur dur.
Ha. Dur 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 dur.
Hangisini o?
Dur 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 öyle çok kaldırma kardeş.
Gel gel aşağı devam et.
Kaldıramam öyle doğru.
İşte
Optikleri beraber çözün de.
Dengeli mi sarak ne edek bunları ya?
Valla den dengeli sarmak değil de. Bir önden bir arkadan alsanız.
Zaten at geri gelecek. O çözün optikleri.
Lan şu sandıkları indirip direkt sarsak mı olur?
Gel çıkalım.
Hayır. Kenarlara optikleri atıp orta, ortaya şeyleri, sandıkları falan atsak.
Abi
Şeyleri.
Ben dedim, ben size sandıklarla olmayacak bu iş dedim ya.
şeyler almak lazım ya.
Şimdi uzun sepeti mi
Normal şeyden.
Sandık kayıyor ya.
sandınız? Sandıkları tutan hiçbir yanı yok ki.
Bu kendi ipi kayıyor. Bizim bu ipek ipten olsa kaymaz da.
Kardeş şey yapak yani. Sarma yapak bunu eski iş gibi. Yetmez mi bunun ipi?
Az ortaya alın ulan şu katırı. Aziz.
Önünden tut abi sen arkasından.
Siz orayı dengelen hele.
Öbür tarafa geçin. Şimdi.
Dur dur dur. Dur ver ucunu öbür ucunu bana.
Arkaya bir dakika bırakacağız.
Ya şunun şu arkasından şu kaşa bir şey bağlamak lazım.
Her şeyden bağlı.
Hiçbir şey olmaz ya. Fazlasını ortasına atacağım zaten. Öte taraf kaymıyor mu ama?
Dur dur.
İyice çek ha.
Bak hele.
Ben bak onu onu ben yapacağım şimdi dur. Dur dur.
Evet, geçmiyor.
Dur. Kaldır.
Hadi lan ormancılar, çıkartın lan şu şeyinizi.
Hadi.
Vay babacık gelse bunu iki dakikada hallederdim. Adamı getirmediniz, iş yapacak adamı.
Bırak abi. Bırak şöyle bir.
Tamam Ahmet, ön kaçtan kurtardı baksana.
Hadi.
Şurada şu
Hadi. Gelmiyor ki.
Gel gel sandık var ama.
Tamam.
Aynısını bari karşıda bağla da.
Ver abi o ipi.
Aman şu
He, hayvan.
Ver oradan.
olmazsa şuralara birer takıllı bir atak ya.
Ha, istediğin gibi kullan. Vurucu kullan istersen. Devam et hadi.
arkaya da attın mı şey bak.
He.
Ama
Ama gel.
gel.
Baştan getir şey Ramazan.
Ya da direkt şuna bağlayak.
Bir tür buna döndürürsek olur şuradan.
Başın
Dur.
Zaten yokuş çıkacak ya, geri kaymadı mı yeter.
Zaten orası kayıyor ha.
Şimdi sağlam.
Ha gayri kaymaz. Bak burada şey yeri var. Ha.
Aferin diyor. <clears throat> Derdinizi. Optiklerden mi kalıyor öbür ata?
Abi zaten ikisini bir getirdik.
Bu taraf tamam.
Optikleri bak buraya atabilirsiniz ha. Ortaya atabilirsiniz.
Fazlasını üzerine atarsın abi.
Ya yorulmasınlar
Atacağım.
Yeter yeter.
ha, bir daha gelecekler
Yeter
Abi gerek yok
zaten.
optikleri atma ya.
ya. Bir daha gelecek abi.
Zaten. Bir daha gelecek ne de olsa.
Ama iki alıyor, optik kalıyor. Gene ona epey malzeme kalıyor.
Ulan abi iki tane at gelecek ya.
He he.
İkisini sarabilecek mi canım?
Bak şu malzemelerini atak.
Aradık ya.
Emniyet kemerini
Bir ortasına da.
Bir kişi daha gitsin ondan. Berat sen Ahmet'in arka şeyi bırak.
Tamam onu kıpramaz usta.
nasıl sardın abi?
Ama
Adam var ya yeniden şey yaptı ya komple.
Katire
Hangisi?
Yo yo.
Katire elde gözden çıkarttı adam bu.
Şöyle de kötüymüş ya.
He.
Adam burada var ya. Yarım gün çalışsa dümdüz eder burayı ya. Ahmet abi.
Burayı ya adama on saatte yapan.
Bir tane bunu ne yapayım ki?
Bunu götürüp su dolduracak şimdi dereden.
Su nerede?
Dereden dereden en sonunda. Yine kamerayı arıyor.
Konuşmadan çek de. kırk sene vereceğiz onu. Konuşmadan çek.
Adam hiç arkadan biz çekiyor, haberi yok. Hiç biz çekiyor. Sessiz olsana baba.
Adam reklamda nerede baret, nerede şey?
Yok abi burada balet olmaz ya. Burada balet işi yok.
Neyse.